Andımızla ilgili niye kaldırıldı?
Tartışmasını yapıyoruz.
Neymiş? Sen ne mutlu Türk'üm diyene dersen diğeri de başka bir şey söylermiş. Peki biz şunu bilmiyor muyuz? Andımız idolüyle yetişen insanların bu ülkeye ne kadar faydalı işler yaptığını, ne kadar vatanperver olduğunu, ne kadar vatanı için her şeyimi feda edebilirim mottosuyla bir hareket kabiliyeti ortaya koyduğunu biz tecrübe ettik. Peki oradaki Türk kimliği neydi? Hiç bunu irdeledik mi? Hiç bunu anlatmaya çalıştık mı? Biz Türklüğü aldık paçavra gibi insanların ayağının altına serdik. Bunu Türkiye'de yaşayan siyasilerin bir kısmı yaptı. Türklüğü bu noktaya getirdiler. Halbuki babam her zaman anlatırdı. Neydi Türklük? Türklük Atatürk'ün de tarifiyle bir üst kimlikti. Bir inanç birliğiydi. Bir kıble birliğiydi. Bir görüş birliğiydi. Bir zihniyet birliğiydi. Bu birlik bizi mayalayan, Hacı Bektaş mayasıyla bir arada tutan yegane unsurdu. Peki siz bunu aldınız, ne hale getirdiniz? Bugün Amerika'da, işte programdan önce hasbihal ettik. Amerika'da vatandaşın %80'i Amerika bölünme aşamasına geldi diyor. Anketler bunu söylüyor. Firmaların yaptığı anketlerden bu sonuçlar çıkıyor. Türkiye'yi bu noktaya itmedik mi? Nasıl oldu bu? Biz o kimliğin ruhunu, mantığını, zihniyetini kendi içimizde hazmetmeyi başarabilseydik bunları yaşamayacaktık. İşte eğitim burada çok önemli. Biz gençlerimize, çocuklarımıza Türk kimliğinin ne anlama geldiğini, ya bu millet Asakirullah unvanını almış bir millet. İçinde Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, Rumuyla, Ermenisiyle Türk'üm diyen herkes bu unvanı almış şerefli bir vatandaş, dünya vatandaşı olarak yaşarken biz bundan uzaklaşmaya çalıştık. Halbuki bu kimlik bizi esasında bir arada tutan, bizi mayalayan kimlikti.